Selamünaleyküm aslan kardeşlerim, yeni videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Ben de iyiyim Allah'a şükür. Arkadaşlar bugün size buz basanlara özel şeylere getirdik. Onları tanıtacağım. İlk başta Discord sunucumuzu göstereyim. Ben linkini yorumlara atarım arkadaşlar. Oradan gelebilirsiniz. Abone ses atanlara ve like atanlara zaten bedava panel ve altyapılarını veriyoruz. 3 invite karşılığında da zaten hesabı SMS bomber veriyoruz aslan kardeşlerimize. Bugünkü konumuz arkadaşlar buz bastı arkadaşım bir tanesi. Ona özel verdik bir CC kullanıyor da. Buz basanlara özel arkadaşlar her şey dahil eğitim seti var arkadaşlar. Instagram kapatma, support yapma, ondan sonra Spotify, BluTV, Netflix, Disney Plus, onun gibi şeyleri nasıl açabilirsiniz, ücretsiz alabilirsiniz diye eğitim seti var arkadaşlar. Android, iOS özel, YouTube Premium falan da var arkadaşlar. Onları nasıl yapacağınızı öğretiyoruz. Eğitim seti komple arkadaşlar. CC de arkadaşlar 20-30 tane CC getirdik aslan kardeşlerimize özel buz basanlara. Hepsi yurt dışı arkadaşlar. VPN açaraktan gönül rahatlığıyla harcama yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben de bugün aslan kardeşlerime özel bir kıyak geçmek istiyorum. Hiç param yok diyorsanız abi diyorsanız ama CC ve eğitim setini almak istiyorum diyorsanız ben size aslan kardeşlerime özel bir şey yaptım arkadaşlar. 6 abone ve video beğeneceksiniz arkadaşlar ve kanıtlı olarak bana özel DM'den atacaksınız arkadaşlar ve biz de size rolünüzü vereceğiz. Boostlara özel açılacak yani. Anlamı kalmıyor ama Boost'a özel de biz aslan kardeşlerimize yine de özel şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bu kadar da arkadaşlar. Bu arada 100 abone olduk. Herkese teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Allah'a emanet. Görüşürüz arkadaşlar.